Merhaba sevgili aslanlar. Merkür gerileyen Jüpiter ile altıgen açı yapıyor. Ve özellikle aslanlar bu durumdan çok etkileniyorlar. Ama onlar için sürpriz bir hafta oluşumda. Aşklar alevleniyor. Geçmiş sevgiler, sevgililer tekrar geriye dönüyor. Bu yüzden sevgili aslanların çok dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü yeni aşk ve eski aşk arasında kalma ve bu durumun getirmiş olduğu olumsuzlukları hissedebilecekleri günlerdeler. Çok dikkat etmeleri gerekiyor ve olumlu karar vermeleri için de gönüllerini ve kalplerini dinlemeleri gerekiyor. Ama her ne olursa olsun mantık ön planda olursa gerçek sevginin kimde olduğunu bulabilecektir sevgili aslanlar. Evet, gerçekten aslanlar için sürpriz günler, sürpriz bir hafta. Sinüzit ve iltihabi konulara biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Dermatolojik alerjik reaksiyonlar, bir diş problemi çıkabilir sevgili aslanlar için. Dişlerle ilgili problemli bir hafta yaşayabilirler. Ama her ne olursa olsun çözümlü olacaktır. Bu arada bekledikleri bir ziyaretçi gelebilir. Bir işle ilgili konularda hukuk sorunlarını halletmek açısından yararlı olacak bir bilirkişinin gelmesiyle birlikte tüm fırsatlar önlerine serilecek sevgili aslanların. Gerçekten bu hafta işle ilgili konularda önemli toplantıların söz konusu olacağı günlerdeler sevgili aslanlar. Bereketli güzel günler başlıyor ve bu arada yakınlarından bir kişinin sağlıkla ilgili probleminin olumlu bir şekilde dönüşmesi ve acil şifalar bulması da sevgili aslanları sevindirecek. Evet, onlar için de bu hafta olumlu geçecek.